Peki biz işi nerede kaçırdık acaba? Yani biz bu bakış açısını nerede kaçırdık? Biz bu bakış açısını arkadaşlar ameli salih kavramı üzerine bir kulluk yapmamız gerektiği esasını ve talebini, ilahi talebini unuttuk. Allah-u Teala bizden amel yapmayı değil, salih amel yapmayı istiyor. Nedir salih amel? Riyanın olmadığı bir amelden bahsediyor Rabbimiz. Gösterişin olmadığı bir amelden bahsediyor. Ücretini sadece Allah'tan alacağımız bir iş, bir amel. Sadece Allah'tan ücretini alacak. İsimsiz kahramanlar var ya bugün vatan müdafasında şehit düşüyorlar. Sonra ailelerinin dahi haberi olmadan işte sınır ötesinde gitmiş, istihbaratını yapmış memleket, vatan için şehit düşmüş ama çok büyük kahramanlıklar yapmış. Adını bile kimse tanımıyor ve bilmiyor. İşte bizim aslında günlük hayatımızda Allah bizden isimsiz İslam kahramanları olmamızı istiyor. İsim yapma peşinde değil, Allah'ın rızasını kazanma peşinde olmamızı istiyor. İşte bu hal aslında bir takva halidir.